Efendim iyi geceler, Gece Bakışı'na hoş geldiniz. T R T Haber İstanbul Ayazağa stüdyolarından sesleniyoruz sizlere. Ben Hande Koçyiğit. Gün boyu yaşananlar ve gecenin getirdikleriyle yaklaşık üç saat sizlerle olacağız. Güne dair öne çıkan başlıkları aktararak başlayalım. Yılın ikinci Milli Güvenlik Kurulu toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında gerçekleştirildi. İki buçuk saat süren toplantının ardından yayımlanan bildiride Irak'la oluşturulan stratejik işbirliği zemininin güçlenmesinden duyulan memnuniyet ifade edildi. Bildiride bölgemiz geleceğinde terör örgütlerine ve onların destekçilerine hiçbir surette yer verilmeyecek denildi. Ayrıntılara bakacağız. Gözler bir yandan da Brüksel'deydi bugün. NATO Dışişleri Bakanları Belçika'nın başkenti Brüksel'de bir araya geldi. Toplantıya katılan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Avrupa Birliği'nin A B üyesi olmayan müttefiklere karşı tutumunun stratejik bir risk oluşturduğuna dikkat çekti. İttifakın Avrupa ayağının ancak tüm Avrupalı müttefiklerin tam katılımıyla saygın ve etkili olabileceğini vurguladı. Bakan Hakan Fidan, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken başta olmak üzere Alman ve Hollandalı mevkidaşlarıyla da bir araya geldi. Ve bir diğer önemli başlığımız A B D Başkanı Joe Biden, İsrail Başbakanı Netanyahu ile telefonla görüştü sevgili izleyiciler. Gazze'de acil ateşkesin gerekli olduğunu ve İsrail'in gecikmeden anlaşmaya varması gerektiğini belirten Biden, İsrail'in sivillerin korunmasına ve yardım yardım çalışmalarının güvenliğinin sağlanmasına yönelik e, somut adımlar atması gerektiğini de vurguladı. Biden'ın bu talebi ise Washington yönetiminin İsrail'e desteğinin bundan sonra sivil can kaybının devam edip etmemesine bağlı olacağı şeklinde yorumlandı. Ayrıntıları birazdan ekranlarımızda sizlerle paylaşacağız. Gündeme dair öne çıkan başlıklar böyle. Bu başlıkların ve diğer gelişmelerin detaylarıyla Gece Bakışı başlıyor.